Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün Kayserispor Galatasaray maçını birlikte izleyeceğiz. Umarım güzel, keyifli, yine Galatasaray'ımızın bol golle kazandığı bir karşılaşma izleriz. Bugün Galatasaray eksik, Lemina, Barış Alper ve eksikler var. Ama güzel bir statta, güzel bir taraftara karşı oynayacağız. Kayserispor bize her zaman ters gelmiştir. Ama umarım bugün ters gelmeden Galatasaray'ımızın rahat bir galibiyetle kazandığı karşılaşma izleriz. Beyaz formayla bugün sahadayız. Bizi totemimizi yaptık. Güzel bir maç olur umarım. İki takım da sahaya çıktı şu an. Heyecanla bekliyoruz. İstiklal Marşı'ndan sonra maç başlayacak. Bu arada kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın. Biz birlikte bir tribünüz. Tek başıma izlemiş olduğum maçlarda birbirimize destek vererek bu maçları keyifle izlemeyi umuyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim. Şimdi İstiklal Marşı. Evet, İstiklal Marşı da söylendi. Şimdi kaptanlar top ve kale seçimi yapacak. Sané'nin de patlama yapacağı ve gol atacağı bir maç bekliyorum. Barış Alper de yok. Sané ve Osimhen'den gol bekliyorum. 2-0'lık bir skor bekliyorum açıkçası. Başlama vuruşu geliyor. Heyecanlıyız. Başarılar Cimbom'um. Bu maçı da rahat ve bol gollü biçimde kazanmanızı bekliyoruz. Bismillah diyelim. Ya her şeyi düdük çalma ya. Her şeyi düdük çalma ya. Maç başlamadı mı ya? 4 dakika geçti ama başlamamış gibi. Çak lan. Ay siktir ya.
Sürpriz bir şut 9. dakika. Direği geçemedi Torreira. İlk ciddi gol pozisyonu bu. Top kaybı daha Galatasaray'da 20. dakikanın ilk saniyeleri. Stefano Denswil. Sağ kanada döndü. Şimdi yine
Ne var? Vur kaleye. Ya Sané ya. Sara ya. Neyse işte.
Önü kapandı. Pas içeriye sağ kanada Leroy Sané.
Sen de.
Sokuldu içeriye.
Sané. Vur.
Sané gol pozisyonu. Son anda Bilal ikinci hamle Bilal.
Sané'ye gol şansı vermedi. Maçın net fırsatlarından biri saniyeler önce yaşandı.
Saniye, saniye, saniye.
Leroy Sané golsüz eşitlik sürüyor. Sanchez pas arası seni terk etti.
Deprem oluyor.
Yunus Akgün. Sarı. Abdülkerim.
Canlı kayıt sırasında yakalandık.
Davinson Sanchez.
Bakalım nerede, ne kadar şiddetli olmuş.
Maçın başından bu yana Miguel Cardoso, Davinson Sanchez mücadeleleri dikkat çekiyor.
Maçın sıkıcılığına yeryüzü bile dayanamadı.
Özellikle onun şu ana kadar sprintleri dikkat çekiyor. Ama net bir pozisyon üretemedi Miguel Cardoso. Leroy Sané. Tekrar Leroy Sané. Açı aradı. Önü kapandı. Osimhen'e. Kayserispor savunmasına müdahale. Tekrar baskıyla sarı kırmızılar aldı topu. Galatasaray adına bir şans ceza alanı.
Top nerede lan?
Gol pozisyonu olabilir. Osimhen'e gelmedi. Sol ayak vuruş.
Oo!
Son anda Bilal. Bilal sağdan Ramazan'ın olduğu yere Ramazan kendini yerde buldu.
Osimhen.
Oyunu durduruyor hakem. Faulü veriyor. Serbest vuruş kullanacak Kayserispor.
Çok tehlikeli bir yer. Çok tehlikeli.
Joao Mendes, Laszlo Venes'le konuşuyor. Serbest vuruş öncesinde Opoku uzak noktada. Daha önceki yan toplarda olduğu gibi savunmadan Denswil ileri çıktı. Jung'la birlikte işaret geliyor hakemden. Laszlo Venes doğrudan kaleye tam köşede.
Of! Bravo Günay.
Günay Güvenç harika bir vuruş, mükemmel kurtardı.
Bravo. Bravo Günay. İçine Muslera kaçtı. Çok iyi kurtarış.
Soluna doğru köşeye giden top böyle kurtardı Günay.
Şu korneri de savuşturmamız lazım.
Kullanıldı köşe vuruşu kale alana doğru Osimhen. Joao Mendes.
Bravo. Taç.
Ramazan'ı zorladı bu pas. Oyun alanında tutmayı başardı Ramazan çabukluğuyla.
Lan. Nasıl tuttular lan?
Yerden içeriye. Döndü rakipten Eren'den. Bir ortadan uzak bölgeye çıktı aldı Günay.
Allah Allah. Ben taç diye alkışlıyorum. Topu tutmuşlar.
Tane Karol'den sıyrıldı, ceza alana girdi.
Bravo.
İkinci rakibi çizgiye indi.
Bravo.
Orta son anda müdahale.
Aferin sana oğlum, aferin.
Son anda müdahale korner.
Süpersin işte, sen busun.
Çok şık hareketlerle getirdi Leroy Sané.
Keşke gol olsaydı.
Böyle sokuldu içeriye. Dokunuş Denswil'den.
Yine sallıyor ya. Yine sallıyor ya.
Sara geldi. Sara kullandı kale alana doğru uzak bölgeye. Top ceza alanı içinde. Bir röveşata etkili değil Osimhen.
Yavaş oğlum ya.
Bilal hemen kullanıyor bu arada ama top tamamen durmadığı için Alper Akarsu oyunu durduruyor ve tekrarlanacak.
Deprem oluyor hala.
Sağ kanada doğru. Osimhen topuk pası Sara şimdi.
Oh. Hadi Sara dokun be. Bir dokun ya.
Bir çarpışma alanı Denswil sakatlık yaşıyor ve o bölgeye doğru kartıyla gitti.
Ne alaka be?
Maçın ilk sarı kartı Sara. Bir sarı karta Miguel Cardoso'ya çıkıyor. Devamında Miguel Cardoso Galatasaraylı oyuncuya bir müdahalede bulundu. Ve üst üste kartlar. Sara ve Cardoso sarı kart görüyor. Bir yandan da oynanmamış kabul edilen süreyi bekliyoruz. Ve 3 dakika. Sara
Ya buna sarı kart verilir mi? Çarpışmış adamlar ya.
Denswil hamle yapmışlardı.
Adamlar çarpışmış.
Sizler pozisyonu izlerken uzun mesafeli kullanıldı bu arada. Opoku koştu, Opoku yetişemedi. Davinson Sanchez. Sanchez.
Sanchez muhteşem pas.
İsmail Jakobs.
Sür İsmail. Sür.
Aradan döndü içeriye Yunus Osimhen. Bu ikilinin arasında müdahale. Bu arada offside bayrağı kalktı. Hakem şimdi durdurdu oyunu. Yardımcı hakem offside'ı işaret ediyor.
Osimhen çok offside'a kalıyor ya.
Gökhan ileride bu bölümde. Eren dokundu taç. Benes. Bir faul daha.
Arkadaş böyle faul mü olur ya?
İlk yarının son bölümünde bir yan top şansı daha Kayserispor için. İşte yaşananlar. Faul yapan Jakobs. Sakatlık yaşayan Ramazan. Benes kullanacak.
Şunu gol yemememiz lazım, atlatmamız lazım.
Benes. Gönderdi içeriye doğru. Orta Sane'den.
Ha, onlardanmış.
Dokunan Eren Elmalı ve 2-0. İkinci yarıda 19 saniye geride kalmıştı. Ve gol böyle geldi. İlk yarıda da bilgisini vermiştim. Bu maç öncesinde, bu sezon öncesinde oynadığı 136 maçta sadece bir kez gol sevinci yaşayan Eren Elmalı bu sezona golle başlamıştı ve bugün yaptığı orta.
Barış yoksa Eren var. Barış yoksa Eren var. Kime sarı?
Eren bu arada yerde kalıyor. Serbest vuruş kullanacak Galatasaray.
Tut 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 tut.
Atak devam ediyor.
Gel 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 gel, içeri gir.
Yeniden Yunus. Geriye doğru.
At Osimhen'e, at Sané'ye.
Sane. Ondan pas Sane. Birinci rakibin ceza alanı ortaya.
Çak kaleye.
Tehlike var.
Penaltı!
Göz hareketi.
Penaltı!
Oyun sürüyor.
Penaltı!
Penaltı beklentileri Galatasaray'da oyun sürüyor.
Penaltı!
Orta hazırlığı. Orta Osimhen'den Atilla.
Abi penaltı, net penaltı. Net penaltı.
Hemen kullandı ileriye doğru.
Çık topu çık. Yani bunu göremiyorsan hakem olma.
Cardoso.
Var olmasa gitti.
Yunus açı alamadı bu bölümde. Ev sahibi ekip. Ramazan. Şimdi geriden destek var. 5 oyuncuyla gelişiyor atak. Cardoso.
Abicim durdur oyunu, çıkmasını bekleme.
Dorukhan. Yeniden Cardoso. Galatasaray adına bu kez.
Bunları.
Leroy Sané.
Hadi Sané.
Geniş hareket alanı.
Hadi Sané, Osimhen geldi.
Tehlike onlardan biri.
Osimhen geldi.
Yanında Osimhen.
Osimhen.
2'ye 1. Osimhen.
Çak Osimhen. Osimhen yapma Osimhen.
Osimhen açıdan aldı.
Yapma Osimhen.
Victor Osimhen açıdan aldı. Ortaya doğru.
Tekrar Sané'ye. Sané. Sıyrıldı Sané.
Oh! Ah!
Sané. Leroy Sané dışarıya.
Ah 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 ah. Sané at golü ya.
Üçüncü gole çok yaklaşıyor Galatasaray. Kayserispor'da kenara gelen bu maç öncesinde, bu sezon öncesinde oynadığı 136 maçta sadece bir kez gol sevinci yaşayan Eren Elmalı bu sezona golle başlamıştı ve bugün ilk haftadaki Gaziantep Futbol Kulübü maçından sonra tekrardan Kayserispor maçında da 2 gol attı ve 3.
Barış yoksa Eren var. Barış yoksa Eren var. Kime sarı? 19 saniye. 10, 19.
haftada 3 gole ulaştı Eren Elmalı. Aynı zamanda savunma arkasına doğru şimdi Zaniolo. Osimhen içeride ortaya doğru.
Osimhen!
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 Zaniolo asist, gol Osimhen!
Osimhen! Zaniolo Osimhen!
3-0 oldu.
Osimhen!
86. dakika. Sezonun Osimhen adına ilk golü bu.
Daha nicelerine, daha nicelerine.
Hazırlanışı itibarıyla çok şık bir gol.
Yunus'un 80 dakikada yapamadığını Zaniolo 5 dakikada yaptı.
Göğsüyle topu yükseltti, pası verdi arkadaşına. Ceza alanı kale alana dönen Nicolo Zaniolo oyuna girdi, asistini yaptı.
Şu pası vereceksin. Kafayı yiyor, koşarak gidiyor.
Victor Osimhen attı.
Senin içeride Osimhen gibi adamın var. Paslaşacaksın sürekli.
Osimhen görüntüde. Skor 3-0 sevgili seyirciler. Geçen hafta 11'den. Sané. İyi bir açı buldu.
Hadi Sané çak.
Uzaktan kale.
Gol! Sané, Sané, Sané!
Leroy Sané.
Sané!
Türkiye kariyerinde Leroy Sané atıyor ilk golü.
Açılışı yaptı Sané.
O da maç boyunca gol pozisyonlarına girdi.
Çok hak etti, çok hak etti.
İleri geçememişti, hatırlayacaksınız ilk yarıda. Uzak mesafeden Bilal'i mağlup ediyor. 4-0 Leroy Sané.
Şu alışa, şu dönüşe, şu vuruşa bak ya. Kalite kokuyor, kalite. Birine çarptı mı? Aa, Sanchez'e çarpmış sanki. Ha yok.
Galatasaray adına ilklerin maçı oluyor.
Karimi'ye çarpmış.
Eren'in kariyerinde ilk kafa golü. Bir mücadelede iki kez gol sevinci.
Ama olsun, Sané'nin golü mü? Sané'nin golü.
Osimhen'in bu sezon ilk golü. Ve şimdi de Leroy Sané Galatasaray kariyerinde golle tanışıyor Sané.
3-0'lık seriyi bozduk ya. Yönetim istifa. Dördüncü gol ne?
94. dakika artık. İçeride dışarıda 3-0'lar 4-0'larla gidiyoruz.
90+4'teyiz.
Bu sayfayı açtığım günden beri beraber izlediğimiz
Günay çıktı.
maçlardan beri hiç gol yemeyip güzel goller atıyoruz.
Yine bir ani atak şansı yakaladı Galatasaray. 6 oyuncuyla Galatasaray rakipleri alanda şimdi Sane süratli sağına döndü.
Bir gol daha mı geliyor? 4, 5'e 2. Osimhen'e verdi.
Victor Osimhen ceza alanı. Ceza alanı dışına dönüyor.
Osimhen Berkan.
Şimdi Berkan sağına çekti.
Berkan vur oğlum.
Şut şansı bulamadı. Top hala kendisinde.
Sıçtı.
Orta ceza alanı gelişine dışarıya.
Icardi, Icardi, Icardi.
Mauro Icardi.
Olsun, güzel. Kanalı açtığımızdan beri güzel ilerliyoruz. Bana destek olmayı, abone olmayı unutmayın.
İkinci yarıda farka koşuyor Galatasaray.
İzlediyseniz beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Teşekkür ediyorum. Hep birlikte tribünüz. TribünBen kanalı desteklemeyi unutmayın.
İlk iki haftada 3-0'lık galibiyetlerden sonra üçüncü haftada Kayseri'de bu kez skor 4-0.
Teşekkürler.
Eren.